Eskiden dağların eteğinde kurulmuş bir köyde adı Cihan Ağa olan bir bey yaşardı. Cihan Ağa'nın zenginliği dillere destandı. Uçsuz bucaksız tarlaları, bereketli bağları ve her daim hizmete hazır sadık çalışanları vardı. Hayatları, köy halkının uzaktan hayranlıkla izlediği altın bir rüya gibiydi. Ağa'nın evi sadece zenginliğiyle değil, aynı zamanda bolluğu ve huzuruyla da anılırdı. Bu evin hizmetinde adı İlyas olan genç bir hizmetkar vardı. İlyas, çalışkan, dürüst ve kalbi tertemiz biriydi. O, sadece işini değil, ağanın ailesini de kendi ailesi gibi görüyordu. Cihan Ağa'nın ihtişamı yıllarca sürdü, İlyas'ın sadakati ise hiç değişmedi. Ancak felek her zaman aynı yerde durmazdı. Yıllar geçtikçe nehir yatakları kurudu, ekinler hastalandı. Cihan Ağa'nın zenginliği, tıpkı rüzgarın savurduğu bir yaprak gibi yavaş yavaş elinden kayıp gitmeye başladı. Köy halkı üzerindeki saygınlığı ve nüfuzu azaldı. Ağa'nın konağı hala ayakta olsa da içindeki neşe ve bolluk yerini derin bir sessizliğe bırakmıştı. Bir akşam köyün üzerine çöken kasvetli bir sessizlik vardı. Hava soğuktu. Cihan Ağa ve hanımı eski bir geleneği sürdürerek evlerinin büyük ve isli ocak başında oturuyorlardı. Ocağın külleri artık sönmüş bir ihtişamın sembolü gibiydi. Hizmetkar İlyas o günün işini bitirmiş, odun yığınını düzeltmişti. Üşüyen ellerini ısıtmak için sessizce gelip onların yanındaki hasırın üzerine oturdu. Üçü de uzun süre konuşmadan sadece ateşin hışırtısını dinledi. Cihan Ağa bir anda derin bir iç çekti. Omuzları çökmüş, sesi kederle doluydu. "Ah Felek," dedi ağa, sesi ocağın dumanı gibi havaya karışarak. "Ah Felek, ne yaptın bana?" Ağanın bu sözleri İlyas'ın kalbine bir ok gibi saplandı. Genç ve sadık hizmetkar hemen ağaya döndü. Gözlerinde büyük bir endişe vardı. "Sana bir şey mi oldu Cihan Ağa? Bizim bir yanlışımız mı oldu? Bir hatamızı mı gördün?" diye sordu İlyas. Sesi alçak ama samimiydi. Cihan Ağa yorgun bir el hareketiyle onu durdurdu. "Sen ne yapacaksın oğlum? Senin sadakatine sözüm yok. Ne yaptıysa ne ettiyse bu felek yaptı bana. Tüm zenginliğimi, tüm gücümü alıp götürdü." Ağa sözleriyle kaderden bahsediyordu. Ama İlyas köyün sade ve düz mantığıyla büyümüştü. O felek adında ağasına haksızlık eden, malını çalan, canlı, gerçek bir düşmanın varlığına inandı. Kafasında hemen bu haksızlığa son vermek için bir karar belirdi. İki gün geçti. İlyas'ın zihninde tek bir düşünce dönüp duruyordu. Ağanın hakkını geri almalıyım. O felek kimse, onu bulmalıyım. İki gün sonra, İlyas kahvaltıdan sonra ağanın hanımının yanına gitti. Sesi kararlıydı ama niyeti gizliydi. "Yenge," dedi İlyas, "dağarcığımı ekmekle doldur, bana ver." Hanımefendi, İlyas'ın bu ani kararını sorgulamadı. Köy yaşamında yola çıkan kişi sorulmazdı. Dağarcığına uzun yollara yetecek kadar yiyecek doldurup ona uzattı. İlyas, hanımına ve ocağın başındaki Cihan Ağa'ya sessizce veda etti.
Dağarcığını sırtına alıp yola koyulurken kurduğu hayal basitti ama azmi dağları aşacak büyüklükteydi. O feleği bulacak, ağasının hakkını alacak ve onu adalete teslim edecekti. İlyas, bilmediği uzun yollara düştü. Köy, ilçe, kent dolaşıp durdu. Yolculuğu zorlu, uykuları kısaydı. Ama kalbindeki sadakat sözü onu dinç tutuyordu. Biliyordu ki, bu dünyada ağanın hakkını yiyen biri varsa onu bulmak, bir hizmetkar olarak onun vazifesiydi. Günlerden bir gün, umudu neredeyse tükenmek üzereyken, büyükçe bir ilçenin tozlu sokaklarına vardı. Karnını doyurmak ve biraz dinlenmek için bir kahveye girdi. İşte tam burada, yolculuğunun ilk ve en büyük işareti onu bekliyordu. İlyas, garip bir yabancı olarak bir masaya oturdu. Yan masada oturan gür sesli bir adam, çay dağıtan gence döndü ve neşeyle bağırdı. "Felek! Şu garip adama bir çay ver!" İlyas'ın gözleri fal taşı gibi açıldı. Duyduklarına inanamadı. Kalbi hızla çarpıyordu. "Ya Rabbi, şükür!" diye düşündü İlyas. "Feleği buldum. Ağamın hakkını çalanı buldum." İlyas Felek'in getirdiği çayı yudumladı. Yüzünde uzun yolculuktan sonra gelen o büyük zaferin sessiz tebessümü vardı. Ama gerçek mücadele daha yeni başlıyordu. İlyas, Felek'in elinden aldığı çayı yudumlarken sadece dudaklarına değen sıcaklığı değil, aynı zamanda kalbindeki o adil öfkenin de sıcaklığını hissediyordu. Felek masum bir garsondu. Ama İlyas için o, Cihan Ağa'nın tüm zenginliğini çalan, hayatını mahveden o acımasız kaderin ta kendisiydi. Kahvede oturanlar yavaş yavaş eksiliyordu. Saatler ilerledikçe sesler azaldı, ta ki kahvedeki son müşteriler de evlerine dağılana kadar. Masalar toplandı, sandalyeler istiflendi. Ortamdaki neşeli kalabalık havası yerini gergin bir sessizliğe bıraktı. Artık kahvede sadece iki kişi kalmıştı. Ağasına olan sadakat yeminiyle dolu, İlyas ve gündelik yorgunluğuyla etrafı toparlayan Felek, Felek, kapıyı kapatmadan önce İlyas'a döndü. Sesi nazikti. "Yabancı hemşerim," dedi Felek. "Vakit çok geç oldu. Eğer konaklayacak bir yerin varsa buyur konağına git. Eğer yoksa buyur bu gece benim misafirim ol, başımın üstünde yerin var." Bu teklif İlyas'ın amacına hizmet ediyordu. Ama İlyas Felek'in iyiliğine aldırış etmedi. Felek'in kendisini konuk etme teklifi, ona göre sadece haksız yere çaldığı zenginliği gizleme çabasıydı. İlyas yavaşça yerinden kalktı. Felek, kapıyı kapatmak üzereyken İlyas hızla kahvenin kapısına yürüdü. Kapının sürgüsünü dışarıdan değil, içeriden kapattı. Ardından sürgünün anahtarını buldu ve ağır bir hareketle kendi cebine koydu. Felek şaşkına dönmüştü. "Hemşerim, ne yapıyorsun? Kapıyı neden kilitledin?" İlyas'ın yüzündeki o yorgun ama kararlı ifade yerini ciddi bir yüzleşmeye bıraktı. Gözleri sadakatin getirdiği saf öfkeyle parlıyordu. İlyas yanındaki duvara yasladığı uzun kalın sopayı aldı.
Bu sopa yolculuk boyunca hem destek hem de koruma görevi görmüştü. Şimdi ise bir adalet aracı olacaktı. İlyas, Felek'in yakasına yapıştı. Felek ince ve yorgundu. İlyas'ın güçlü elleri karşısında çaresiz kaldı. "Ulan Felek!" diye gürledi İlyas, sesi kahvenin boş duvarlarında yankılanarak. "Tez ağanın hakkını ver." Felek şaşkına dönmüştü. Gözleri korkuyla açıldı. "Kardeşim sen nasıl adamsın?" diye bağırdı Felek titreyerek. "Ne ağası ne hakkı. Ben bir garsonum, bir şey bilmiyorum. Ben sadece çay dağıtırım." Felek, kendisinin sadece bir isim taşıdığını, bir kader olmadığını ne kadar yemin etse de, İlyas için bunlar boş bahanelerdi. İlyas'ın zihninde bu adamın yalan söylediği, Cihan Ağa'nın malını çaldığı kesindi. Yalan söyleme. Sen Felek'sin. Sen ağamın hakkını çalan kişisin. İlyas'ın öfkesi yükseldi. Sopayı kaldırdı. Bu bir intikam değildi. Bu İlyas'ın gözünde görevi ve sadakat sözüydü. Sopa, Felek'in sırtına ve kollarına inmeye başladı. Felek ne kadar çığlık atsa, yalvarsa da fayda etmiyordu. İlyas, ağamın hakkını ver, diye bağırdıkça vurmaya devam etti. Felek'in morlukları, kırıkları çoğaldı. Ağrı, kahvenin loş ışığında iniltilere dönüştü. İlyas'ın azmi karşısında Felek, bu sadık ama tehlikeli adamın kendisini öldüreceğini anladı. Acı ve korku içinde kıvranırken bir kurnazlık düşünmek zorunda kaldı. Bu adamı durdurmanın tek yolu ona gerçek bir şey vermekti. Felek son bir umutla yalvardı. "Dur! Yeter, dur hemşerim dur. Ağanın hakkını vereceğim." İlyas sopayı indirdi. Yüzü terli ve yorgundu ama gözleri hala zafer kazanmış bir kararlılıkla parlıyordu. "Ver bakalım," dedi İlyas, sesi nefes nefese çıkıyordu. "Nerede sakladın ağamın malını?" Felek morarmış yüzüyle kapının kilidini açmasını işaret etti. Dışarısı yarı gece olmuş, ilçe sessizliğe bürünmüştü. Kimsenin görme ihtimali yoktu. Felek, titreyen sesiyle fısıldadı. "Bana bak hemşerim. Buradan karşıya doğru yürü. Orada yan yana dikilmiş üç kavak var. Birinci değil, ikinci değil, üçüncünün dibinde ağanın hakkı. İşte sana kazma kürek. Git, kaz ve çıkar." İlyas'ın kalbi heyecanla doldu. Yeminini tutmuştu. Feleği bulmuş, onu adalete zorlamıştı. İlyas kahveden aceleyle bir kazma ve bir kürek buldu. Felek'in dediklerini aklına kazıyarak hızla kapıdan dışarı fırladı. Felek, İlyas'ın arkasından kapıyı hızla kapattı. Anahtarı cebine attı. Moraran yüzünü tutarak kahvenin içine baktı. Gördüğü manzarayı çabucak değiştirme ihtiyacıyla eline geçen masaları, sandalyeleri kapının arkasına yığdı. Felek, kırıklarına, morartılarına baktıkça ağlayacak gibi oldu. Korkudan ve ağrıdan uykusu kaçmıştı. Hayret ediyordu. Bu nasıl bir iştir? Bu nasıl bir belaydı? Ben ne yaptım ki bu adam beni Felek diye dövdü? Ama Felek'in yaşadığı asıl şok, birazdan kapısının çalınmasıyla başlayacaktı. O an, Felek, ağanın hakkının gerçekte ne kadar ağır olduğunu anlayacaktı. Kahvehanenin kapısı, Felek tarafından içeriden barikatlanmıştı. Felek, ağrıyan morluklarını tutarak, masaları ve sandalyeleri kapının arkasına yığarken titriyordu. Amacı basitti: sabaha kadar hayatta kalmak ve bu deli adamın geri dönmesini engellemek.
Ancak aradan çok geçmeden kahvenin kapısı sertçe vurulmaya başlandı. Tak, tak, tak! Felek'in kalbi göğüs kafesinde bir kuş gibi çırpındı. Korkusu daha da çoğaldı. Bu, kesinlikle geri dönen İlyas'tı. "Hemşeri," diye seslendi Felek, sesi korkudan titriyordu. "Ben kapıyı açmam. Yatmışım, git başka yerde ara." Dışarıdan İlyas'ın sesi geldi. Ne yorgun ne de öfkeliydi. Sadece kararlıydı. "Yahu Felek," dedi İlyas. "Bana ya bir heybe ya da bir çuval ver. Başka bir şey istemiyorum, söz." Felek bu istekle şaşkına döndü. Beni dövdü, altına ulaştı, şimdi benden hırsızlık yaptığı şeyi taşımak için mi yardım istiyor, diye düşündü. "Git başka yerden al," diye bağırdı Felek, hala kapıyı açmaya çekinerek. İlyas'ın sesi bu kez daha yalvarır ve samimiydi. Bu samimiyet, Felek'in masaların arkasında sakladığı vicdanına dokundu. "Vallahi, billahi bir şey yapmayacağım Felek. Allah bir bildiğin gibi inan bana. Yemin ederim. Sadece altınları taşımak için bir heybe veya çuval alacağım. Sadece bir heybe." Felek, kapıyı açmaya korkuyordu ama İlyas'ın sesi dürüst geliyordu. Ayrıca kapının arkasındaki barikatları sonsuza kadar koruyamazdı. Morluklarını aldırmadan yavaşça yerinden kalktı. Sandalyeyi ve masayı dikkatlice kapının arkasından kaldırdı. Kapıyı küçük bir aralık bıraktı. Felek kapı aralığından baktı ki İlyas gerçekten de elleri boş duruyordu. Felek, kapının arkasındaki depodan eski, büyük bir heybe aldı ve İlyas'a uzattı. Tam bu sırada Felek, kapı aralığından bakarken bir anlığına durdu. İlyas, heybeyi kaptığı gibi, Felek'e tek kelime etmeden hızla karanlığa doğru koşmaya başladı. Felek, kapının önünde bir süre öylece bekledi. Kafası karışmıştı. Yahu ben rüya mı görüyorum? Bu nasıl bir iş? Bu adam beni dövdü, altına ulaştı ve şimdi benden aldığı şeyi taşımak için yardım istiyor. Delirmiş olmalı. Felek, hem korku hem de merakla, kapıyı tekrar kilitleme zahmetine girmeden kahvehanenin eşiğinde bekledi. Çok geçmeden, Felek, karanlıktan ağır bir hırıltı sesi duydu. İlyas geri dönüyordu. Bu sefer o kadar yavaş ve zor geliyordu ki, sırtındaki yükün ne kadar ağır olduğu anlaşılıyordu. İlyas, heybeyi sürükleyerek kahvenin kapısına ulaştı. Yüzü terden sırılsıklam olmuştu. Heybeyi kapının eşiğine bıraktı. Felek gözlerine inanamadı. Eğilip heybenin ağzına baktı. Kahvenin soluk ışığında parlayan şey, tartışmaya yer bırakmayacak kadar netti. Altın. Heybe, ağzına kadar eski, mat bir parlaklığa sahip altın paralarla doluydu. Felek, o an uydurduğu yalanın aslında gerçek olduğunu dehşetle fark etti. O sadece bir garsondu. Ama meğerse müşterisinin Felek diye seslendiği bir kahve garsonunun gerçekten de çalınmış bir hazinenin yerini biliyor olması gibi, kaderin tuhaf bir oyununun içindeydi Felek'in aklına. O sabah masada oturan, sürekli gülen, zengin, kaba saba tüccar geldi. O tüccar, Felek'i her zaman aşağılar ve ona Felek diye hitap ederdi. Felek, şimdi anladı. Tüccar, altını buraya saklamış ve Felek'in ismini kullanarak bir sır perdesi oluşturmuştu. Felek, korkudan heybenin yanına bile yaklaşamadı. Kırıklarından ve morluklarından ziyade, bu beklenmedik altın yükünün ağırlığı onu ezdi. İlyas ise, görevini tamamlamış olmanın verdiği huzurla, heybenin yanında diz çöktü. Kendi kendine mırıldandı, bu bir hırsızın malı. Ağamın hakkını çalmış. Şimdi bu altının birazını bu feleke versem iyi olur ama kimin hakkını kime vereyim? Bu altınların her zerresi ağamın hakkı. İlyas'ın sadakati o kadar büyüktü ki bir gram bile altın çalmayı aklından geçirmedi. O gece ikisi de kahvehanede yattılar. Felek korkudan ve acıdan uyuyamadı. Tüm gece altın dolu heybenin kendisini lanetlediğini düşünerek altından yana bile bakamadı. İlyas ise görevini yerine getirmenin huzuruyla uzun zaman sonra en rahat uykusunu uyudu. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte İlyas, Felek'e veda etti. "Benim işim bitti, Felek," dedi İlyas. Sesi kararlıydı. "Artık seni kimin dövüp dövmeyeceği seni ilgilendirir. Ama bil ki Cihan ağamın hakkı geri alındı." Felek, morarmış yüzüyle İlyas'ın arkasından baktı. Bu tuhaf hizmetkarın kim olduğunu, neden bu kadar sadık olduğunu anlamadı ama ona teşekkür edecek gücü de yoktu. İlyas, heybeyi sırtına vurdu ve düştü yola. Şimdi en zorlu kısım başlıyordu. Sadakatin ve azmin gücüyle kazandığı hazineyi ağasına ulaştırmak. İlyas, altın dolu heybeyi sırtında günlerce süren meşakkatli bir yolculuktan sonra nihayet Cihan Ağa'nın köyüne vardı. Yolculuk zorluydu. Altının ağırlığı omuzlarını, Felek'in hak etmediği dayağın vicdan yükü ise kalbini yormuştu. Ancak her adımda ağanın hakkını geri getirme düşüncesi ona güç verdi. Köyün içine girdiğinde herkes onu şaşkınlıkla karşıladı. İlyas aylardır kayıptı. Çoğu kişi onun artık geri dönmeyeceğini düşünmüştü. Ancak o, kimseye aldırmadan, gözleri sadece tek bir noktaya odaklanmış şekilde ağanın konağına ilerledi. Eve geldiğinde manzara hiç değişmemişti. Cihan Ağa ve hanımı yine o büyük isli ocağın başında sessizce oturuyorlardı. Konağın üzerindeki kasvet hala dağılmamıştı. Ağa ve hanımı İlyas'ı kapıda görünce şaşkınlık ve sevinçle ayağa kalktılar. "Oğlum, İlyas, hayrola nerelere gittin, nerede kaldın?" dedi ağa. Sesi hem sevinçli hem de endişeliydi. "Seni kaçtı biliyorduk biz." İlyas derin bir nefes aldı. Yüzü tozlu ve yorgundu ama gözleri parlak ve huzurluydu. Sırtındaki zorla getirdiği heybenin ağırlığını hissettikçe görevinin sonuna geldiğini anladı.
"Ağa," dedi İlyas. Sesi uzun yolculuktan sonra yumuşak çıkıyordu. "Benim vazifem vardı. Onu yerine getirdim." Ağa, onun sözlerine pek anlam veremedi. Gözleri İlyas'ın sırtındaki ağır, şişkin heybeye takılmıştı. "Peki bu heybe ne dolu? İçinde ne taşıyorsun oğlum?" diye sordu hanımı merakla. İlyas yavaşça sırtındaki heybeyi indirdi. Kumaşın ağırlığıyla yere sertçe çarpan heybe, altının tok ve derin sesini çıkardı. İlyas, heybeyi sürükleyerek Cihan Ağa'nın önüne bıraktı. Ardından büyük bir saygıyla bir dizinin üzerine çöktü. İlyas, o anın verdiği huzurla, görevini tamamlamanın en büyük sözünü söyledi. "Ağa, Feleği bulup hakkını almak benim vazifemdi. İşte senin hakkın. Şimdi ağalık da senin vazifen." Cihan Ağa, İlyas'ın sözleri karşısında dona kalmıştı. Eli titreyerek heybenin ağzını açtı. Ocağın soluk ışığı, heybenin içindeki altın paraların mat, eski parıltısını yansıttı. Ağanın gözlerine inanamadı. Gözleri yaşla doldu. Yıllardır kaybettiği serveti, inancını kaybettiği bir anda en sadık hizmetkarı tarafından geri getirilmişti. İlyas, bu, bu nasıl mümkün oldu? Hangi felek bu? Sen nereden buldun bu altınları? Diye kekeledi Ağa İlyas, Felek'i nasıl bulduğunu, ona nasıl ders verdiğini, Felek'in korkudan altının yerini nasıl söylediğini ve altının aslında bir hırsızın çaldığı mal olduğunu düşündüğünü dürüstçe anlattı. Ancak her şeyi anlatırken bile, Felek'ten bahsederken yüzündeki ifade sertleşiyordu. Aha, İlyas'ın saf sadakatine ve azmine hayran kaldı. Anladı ki, İlyas Felek derken, kaderden değil, gerçekten o isimde birini kastetmişti. Bu yanlış anlama ona servetini geri getirmişti. Cihan Ağa, altının bir kısmını İlyas'a uzattı. "Al oğlum, bu senin hakkın. Bu sadakatin bedeli ne kadar versen azdır." İlyas başını salladı. "Benim hakkım, ağanın hakkını teslim etmekti. Ama madem ki emrediyorsunuz." İlyas, aldığı bir miktar altınla vedalaştı. O artık görevini tamamlamış, sadakatin en büyük örneğini vermişti. Cihan Ağa, İlyas'ın kendi köyüne dönmek üzere yola çıkışını izledi. Sonra hanımına döndü. Gözleri hala yaşlıydı ama sesi güçlü ve umut doluydu. "Biz bunu kaçmış biliyorduk. Aylardır yoktu," dedi ağa. "Hangi söze uydu gitti bilinmez. Ama evimizde de nasıl temiz, nasıl gönülden çalışırdı. İşte bak, sonunda o da taksimattan kısmetini aldı." Cihan Ağa artık sadece zenginliğini değil, aynı zamanda sadakatin ve tertemiz bir kalbin gücünü de yeniden kazanmıştı. O gece ocak yeniden gürül gürül yandı. Ağa ve hanımı artık sadece kaybettikleri servetin değil, aynı zamanda insanlığın ve vefanın değerini de biliyorlardı.
İlyas, ağasının hakkını teslim etmenin ve kendine düşen kısmeti almanın huzuruyla kendi köyüne doğru yola çıktı. O, artık sadece bir hizmetkar değil, sadakatin ve görev bilincinin yaşayan bir kanıtıydı. Cihan Ağa ise konağında, ocak başında oturmuş, önündeki altın dolu heybeye bakıyordu. Altınların parlaklığı kaybettiği zenginliği geri getirmişti ama ağanın kalbini asıl dolduran şey, İlyas'ın tertemiz kalbi ve yeminine olan sarsılmaz bağlılığıydı. Ağa, hanımına döndü. Bu nasıl bir sadakat hanım? Biz onu aylardır kaçtı bildik. O ise bizim için Felek diye bir düşmanı bulmaya gitmiş. Hem de tek silahı sadece imanı ve bir sopaydı. Hanımı ocağın sıcaklığına yaklaştı. Felek ne yaptıysa kaderdir derdik. Ama İlyas bize şunu gösterdi. Kader bile doğru kalpli bir adamın azmi karşısında eğilmek zorunda kalır. Cihan Ağa hemen harekete geçti. Geri kazandığı zenginlikle önce köydeki tüm borçlarını kapattı. Ardından eski ihtişamını sessizce geri kazanmaya başladı. Ancak bu kez zenginliğini gösteriş için değil, doğruluk ve adalet için kullandı. Köy halkı, Cihan Ağa'nın geri dönen zenginliğinden çok, onun hizmetkarına olan vefasına ve İlyas'ın gösterdiği sadakate hayran kaldı. İlyas'ın hikayesi dilden dile dolaşmaya başladı. Kahvedeki felekten, üç kavaktan ve altının yerini bilmeyen bir hırsızdan bahsediliyordu. Ancak hikayenin ana dersi hep aynıydı. Dünyada ne sadıkane insanlar varmış. Cihan Ağa o gece ocak başında son kez oturdu. Gözleri alevlerin huzurlu dansını izliyordu. Düşünceleri İlyas'ın basit ama büyük eylemlerine kaydı. Herkes böyle tertemiz kalpli olsa, her işini gönülden yapsa, yaşamak ne kadar iyi, ne kadar zevkli ve ne kadar kolay olurdu. O zaman ne felekten şikayetçi olurduk, ne de kaybettiklerimizden. Aa, o gece huzurla yattı. Sadece servetini değil, aynı zamanda hayata olan inancını ve gönül rahatlığını da geri kazanmıştı. Kapıdaki bekçiler, konaktaki hizmetkarlar, hepsi artık İlyas'ın sadakatinden aldıkları dersle daha büyük bir şevkle çalışıyordu. Hikayenin sonu, bir başarı hikayesi değil, bir moral ve inanç hikayesiydi. Bir katip gibi sözlerine sadık kalan bir hizmetkarın, ne kadar büyük bir zenginlikten daha değerli olduğunu gösteren bir destandı. Cihan Ağa'nın ocağına huzur ve sadakat yeniden bağlanmıştı. Şimdi sen de bu tertemiz kalbin, bu sadakatin ve nihayetinde adaletin getirdiği derin huzuru hisset. Gözlerini kapat, vücudunu yatağına bırak. Ocağın sıcaklığı ve İlyas'ın görevini tamamlamış olmanın verdiği rahatlık seni sarsın. Tatlı rüyalar.